Arkadaşlar aslanlar, sevgili Galatasaray'ımızda takviye arayışı durmuyor. Evet, yanlış duymadınız, her zaman piyasanın nabzını tutuyoruz ve sıcak bilgileri sizlere ulaştırıyoruz. Ve şimdi, yüreklerimizi ısıtacak bir haber. Yakın kaynaklar, Roma'nın sağ bek pozisyonundan bir oyuncudan vazgeçmeyi düşündüğünü açıkladı. Peki, Galatasaray taraftarları, haberle geri döndük ama önce kanalımıza abone olup olmadığınızı kontrol edin. Ve size şunu garanti ediyoruz ki, kanalımızda en büyük amacımız her zaman aslanların en son haberlerini ilk sizlere ulaştırmaktır. Bu yüzden mola verin, kırmızı düğmeye tıklayın ve habere geri dönelim. Evet, aslanlarımız Rasmus Kristensen'in Roma'ya gelmesinin ardından direktör Tiago Pinto, Zeki Çelik'i kiralık vermeye ilgi gösteriyormuş. Ve tahmin edin, bu durumu yakından takip eden kim? Tam da doğru, Galatasaray. Görünüşe göre kulübümüz bu hikayenin gelişmelerini yakından izliyor. Ama taraftarlar, bu hamlenin gerçekleşmesi için stratejik bir adım atılması gerekebilir. Kulübün kadrosunda yer açmak için Galatasaray'ın Lou Dubois'dan vazgeçmesi gerekebilir gibi görünüyor. Ve Zeki Çelik'e sadece bizim takımımız ilgi göstermiyor. İtalyan Serie A takımlarından Genoa'da oyuncuya ilgi gösterdi. Hadi bakalım arkadaşlar, bu haber kalplerimizi çırpındıracak ve taraftar sohbetlerinde konuşma malzemesi olacak gibi görünüyor, değil mi? Aşağıya bu olası transfer hakkındaki düşüncelerinizi yorum olarak bırakın ve ayrıntıları kaçırmamak için beğeni bırakmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.